Tarihi Hazineler programımızı çekerken Niğde'ye gittik. Niğde'nin tarihini biz bir araştıralım istedik. Çok geniş bir detaylı araştırma yaptıktan sonra bu Niğde'nin tarihi 10.000 yıla dayanıyor geçmişi. 11 medeniyeti barındırıyor. Müthiş bir kültüre sahip olmuş. Buranın da bir yaşayan çınarı, büyük bir efsane üstadına olduğunu biliyorduk. Biz kendisiyle bir röportaj yapmak istedik. Kendisini yakından tanıyalım istedik. Seyircisini, kitlesini, hayatında gelmiş ne kadar güzel, ne kadar acı macerası varsa dinlemek istedik. Niğde'nin yaşayan efsanelerinden 90 yaşında büyük çınarı Ali Ercan üstadımızı görmek istedik. Kendisine rica ettik, o da bizleri kırmadı. Konuğumuz oldu. Zeki Müren'e verdiği parçalar, Neşet Ertaş'a yaptığı müzikler, plaklar geçmiş dönemde ve ayrıca çok güzel bir kitap çıkartmış. Bu kitabın içinde şiirleri var, türküleri var, yaşanmışlıkları var. Ali Ercan'a baktığımız zaman hayatı üçe ayrılmış durumda. Bir, türküleriyle Ali Ercan, iki, filmleriyle Ali Ercan, üç, ilahileriyle Ali Ercan. Ali Ercan yaşayan bir efsane, yaşayan bir tarihti. Bizim onunla bu güzel sohbeti yapmadan bu güzel şehirden, bu kadim şehirden ayrılmamız olmazdı. O nedenden dolayı biz de Ali Ercan'la çok güzel bir söyleşi yaptık. Söyleşimizi izleyelim. Harika şeyler bulacaksınız. Özellikle kitabını almanızı tavsiye ederiz. Belgesel programımızı çekerken Niğde'ye gelmişken Niğde'de duayen sanatçılarımızdan Ali Ercan Bey'i de bulmuşken kendisiyle hem kısa bir röportaj yapmak istedik, hem yeni çıkan kitabı hakkında bilgi alalım, hem de sanat ve sanat dünyasıyla ilgili, yaşantısıyla ilgili bize güzel şeyler söyleyecektir.
Evet. Güzel şeyler. Bir defa kitabımızda da altta yazıyor. Bir tek nefes aldım doğdu dediler. Bir tek nefes vereceğim öldü diyecekler. Şimdi Ali Ercan Niğde'nin İçmeli köyünde doğdu. Tek Ali Ercan olarak doğdu. Birinci Ali Ercan, adaletin bu mu dünya kara kaş gözlerin elmas diyerek, ikinci Ali Ercan doyamadım Muhammed'e Medine'ye varamadım dedi. Üçüncü Ali Ercan da filmleriyle izlemişsinizdir tabii. Tarih olarak yani tarihi yerler çekmeye gelmişsiniz.
Bir tarih, ben de bir tarihim. Aşağı yukarı Niğde'nin 100 senelik olaylarını size anlatabilirim sorulduğunda. Olay bundan ibaret. İsterseniz size bir de dörtlük önceki Ali Ercan. Adaletin bu mu dünya, ne olur yaşasak dünya. Kimine kavun yedirdin, bana acı şalak dünya. İkinci Ali Ercan'dan da bir dörtlük diyelim. Bir defa Türkiye'deki hanım bacılar bu eserimize hayranlıklarını hiçbir zaman kaybetmediler. O film oynadığı zaman mesela Hacı Baba yine bugün bizi ağlattın derler çarşıda. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Kur'an önderimiz cennetlerde son durağımız olsun kardeşlerim.
Amin. Ali Bey üstadımız, böyle kısa atlatamazsınız bize. Şimdi müdürümüzle beraber bağlamayla sizden güzel bir düet alacağız. Ondan sonra bu düetle noktalayacağız.
Kurtaramadık desene.
Yok, şimdilik kurtaramadınız. Sadece bağışlandınız.
Özet.
Biz fragman izledik.
Özet.
Bu programımızı güzel bir sazla, bağlamayla, müdürümle bir düetle tamamlayalım.
Peki. Memnuniyetle, memnuniyetle, memnuniyetle. Tabii, tabii memnuniyetle.
Şimdi bugün Ali Ercan için aslında çok da önemli bir gün.
Estağfurullah.
Bütün bunlar içinde, bütün bu yapılan Niğdelilerin de sevgi ve teveccühlerini gösterdikleri hocamızın bir kitabı çıktı. Ve bu kitaba biz bu projeye birlikte başladık. Sayın Ercan'la birkaç gece oturduk.
Evet, evet.
O anlattı, ben yazdım, yazmaya başladım. Sonra baktı ki benim işlerim yoğun. Senin dedi bir asistanın ya da böyle bir bu işi yapabilecek bir arkadaş var mı diye bana söyledi.
Doğru.
Biz de çok değerli arkeolog kardeşimiz, Teberi'miz,
Teberiyim. Sonradan teberik çıkmasın mı?
tabii Mustafa Eryaman Bey'e biz ilettim.
Gerçek. Diyor, tanıyor.
Meğerse o da onun dedesi de Ali Ercan'ın gençlik arkadaşıymış.
Neyse. Tabii, tabii. Allah rahmet eylesin.
Birlikte sağ olsun Mustafa Eryaman hocamız büyük bir sabırla 4-5 ay Ali her akşam hemen hemen Ali Ercan'la birlikte Gerek sohbet ederek, çay içerek, Ali Ercan'ın ağzından, yüreğinden dökülen nameleri dinleyerek ve not ederek bu kitabı oluşturdu. Dostlarıma Çağrım kitabı. Bu kitaba ben de naçizane olarak bir takdim yazısı yazdım. Ve takdim yazısında ben şöyle dedim. Ali Ercan'ın hayatı üçe ayrılır. TÜRKÜLERİYLE Ali Ercan, kendisinin de bu şekilde ifade ettiği gibi.
Doğru.
İlahileriyle Ali Ercan ve filmleriyle Ali Ercan. Gerçekten ömrünü dolu dolu yaşayan bir insan. Çok önemli kırılmalar var hayatında ve çok olumlu yönde kırılmalar bunlar. Başta tabii Niğde'nin çok değerli sanatçısı. Niğde'de uzun yıllar kaldı. Niğde'de gazinolarda, düğünlerde çaldı ve daha sonra 71 yılında İstanbul'a taşınıp Ali Ercan plak şirketini ve yapımcılığa soyundu ve pek çok ünlü sanatçımızın plak ve kasetlerini yaptı.
Evet. Plak. Evet, mesela Neşet Ertaş gibi falan çoklarına yaptık canım o zamanlar. Yaptık.
Tabii. Ve siz uzun yıllar bu sektörde çalıştınız ve daha sonra 78 yılında ani bir kararla ve yüreğinizin götürdüğü yere gidip hacca gittiniz.
Başta Neşet Ertaş'tı. Evet. Çocuklara benden bu kadar dedim. Şimdi 30 sene, 35 sene sarhoşlara hizmet ettim. Biraz da hacılara, hocalara hizmet edeyim dedim. Hatta çokları da arkamdan güldüler. Demişler ki ya bu kafayı üşüttü herhalde. Efendim neymiş işte ilahi okuyacakmış da bilmem ya. Sarhoşlara türkü söyleyen adamı ilahi dinlenir mi bilmiyoruz demişler. Netice olarak ilk yazdığım, okuduğum Doyamadım Muhammed'e. Ve Türkiye'de inanır mısınız rekor. Bütün yazdığım, yaptığım şeylerin başına geçmişti bu parça.
Şu an içinde YouTube'a baktığımızda Medine'ye varamadım ve doyamadım Muhammed'imi milyonlar seyrettiğini, milyonlar dinlediğini görüyoruz.
Ve ondan sonrası geldi tabii ki. Devam etti. Devam etti. <clears throat> Evet.
Hocamın ilahileri de gerçekten usta işi ilahiler. Kendisi bir gönül adamı. Çok büyük bir aslında hem şair hem o ilahileri de havalandırma yeteneği var.
Evet.
Ve bunlardan bir tanesini çok sevilen Medine'ye Varamadım ilahisini bir dinleyelim hocamızdan.
Evet. Varamadıktan bir gidelim. Dinleyelim. <clears throat> Aray aray bulsam izini ilahimizden bu tarafa geçiş yapacağız. Bu aray aray bulsam izini de Küçük Hacı filmi. İlk film arkasında Medine filmiydi. Aray aray bulsam izini, aray aray bulsam izini, İzinin tozuna sürsem yüzümü, sürsem yüzümü. Rabbim nasip eylese de görsem yüzünü. Ya Muhammed canım arzular, arzular seni. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doya kara açtı yüreğime yara. Bulunmaz derdime çare yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Bu arzumu Muhammed'e hacılar söylen Ahmet'e. Çağırsın şu gidemeyenler de yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Çağırsın şu fakirleri de Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Rabbim cümlemizi şefaatinden mahrum eylemesin. Amin.
Amin. Eline ağzına sağlık hocam. Bravo.
Gönder annene gitsin.
Ali emmi, kitabınız elimize geçti.
Evet.
Çok sevgili Mustafa Eryaman hocamızın kaleme aldığı ve bizlerin başladığı büyük bir sabır ve emek ürünü olan bu kitap, Ali Ercan Dostlarıma Çağrımdır kitabı şu anda elimizde. Bu kitap Ali Ercan'ın çocukluğundan bugüne kadar bütün hayatını tüm kesitleriyle ele alan detaylı bir çalışma oldu. Araştırma ağırlıklı bir kitap. Bugüne kadar Ali Ercan'la ilgili yayınlanmış en detaylı kitap.
Evet, budur.
Ben bizzat yaklaşık 40 yıllık Niğde gazetelerini taradım. Sizinle ilgili haberleri buldum. Mustafa Bey de sağ olsun o haberleri de bu kitabın içine dahil etmiş. Bununla ilgili bizlere ne söylersiniz bu kitapla ilgili?
Şimdi söylenecek zaten laf kalmamış kitabımızda, hepsi var. Okuyanlar onu görecekler. Fakat ben şöyle bir özetleme yapayım. Ben mesela 1931'ler, 33'ler falan koya bir 31 <laughs> denir ama esas 33'lerden askere gittim. Önemli değil, hasta değilim. 90'a doğru gitti, onu diyelim artık, başka yok.
Maşallah.
Şimdi bu tarihlerde, yani canlı tarih olarak bir defa kıtlık senesini yaşadım. Yani ot yedim.
Evet.
Bu kadar. 13 yaşlarında falan dayım rahmetli'nin aldığı bir sazla 15-20 gün bir ay içerisinde bir şeyler yaptım. Bayram Aracı diye İstanbul'da o zaman Türkiye'de sazı sevdiren, tanıtan o adam.
Anadolu saz kahramanı derler ona.
Evet, evet, evet.
Evet.
Orhan Gencebay falan da aynen takdir ederler.
Ondan feyz almıştır tabii.
Evet. Ve <clears throat> ondan sonra ilk yazdığım, okuduğum Karakaş Gözlerin Elmas Türkiye'de muazzam tutuldu. Ben kendim dahi plağı okuyamadım. Sonra okudum.
Zeki Müren dahi okudu sizin onu.
Dur dur sen. Zeki Müren okudu. Ben zannediyorum ki o zaman yani telif hakları veriliyor. Sanatçı verir zannediyorum. Aray aray buldum. Bugünkü hiç unutmam. Şişli apartmanı. Müren apartmanı. Neyse zile bastım. Hizmetçisiymiş. İndi. Buyurun dedi. Zeki Bey'i göreceğim. Kim arıyor dedi. İşte Ali Ercan. Yeni daha okudu ya. Ercan söyler <laughs> filan. Neyse çıktık, tekrar indi.
Buyur dedi. Çıktık yukarıya. Oo dedi, Anadolu'nun hormansız çocuğu gel seni bu kucaklayayım <laughs> dedi. Ondan sonra kızım dedi, Berlin dedi. Bize dedi iki kadeh <laughs> bir şey getir, çay içmeyiz biz dedi filan. Ve ondan samimi olduk. Yani <clears throat> Zeki Müren'den başladı. Böyle ufak özetleme yapıyorum. Ondan sonra iş biraz daha Adana'ya bir kız geçti gördün mü? İlk plan bomba gibi patladı. Kendimiz de satalım, kendimiz şirketimiz kuralım dedik. Ve Ercan Plak olarak şirket kurduk. İşte Neşet Ertaş, işte Orhan Gencebaylar, işte Arif Sağ falan filan, bunlar bizim orası artık David Emir Sesi Güzeller.
Nuri Sesi Güzel.
Yani bunlar gelirler, giderler, yerler, içerler. Aa o zaman Ali Ercan. İşte bugüne kadar böyle geldik. Yani fazlaya lüzum yok. Dediğim gibi bu yazılan bu kitabımız, Allah razı olsun Mustafa'm sanki yanımdan benden doğmuş gibi hepsini teferruatını almış buraya. Okumanızı tavsiye ederim.
Ali Ercan Üstadımızdan da kitabını aldık. İmzalı kitabını. Şimdi birazdan geçip kitabını mutlulukla okuyacağım. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel kitabını. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Güle güle okuyun.